En düşük emekli maaşı on sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz lira. Buna itiraz ettik. Dedik ki bunu meclis düzeltsin. Olmaz dediler. Bundan on bir on iki gün önce kalkıp gittiler. Nereye gidiyorsunuz dedik ve mecliste emekliler için meclisi terk etmeme eylemi başlattık. AK Parti geldiğinde en düşük emekli maaşı bir buçuk asgari ücretti. Yani emeklileri hiç ellemeseler, hiç dokunmasalar bugün en düşük emekli maaşı kırk iki bin lira olacaktı. Ama bunlar çıkardıkları yasayla beş bin beş yüz onla aylık, aylık bağlama oranlarını oynadılar ve bugün en düşük emekli maaşı sıfır nokta yedi asgari ücrete kadar düştü. Ve bugün ve bugün ne oldu biliyor musunuz? Ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ülkenin meclisinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, partisinin grup toplantısında kürsüye çıktı ve hiç utanmadan, hiç sıkılmadan şu yalanı attı. Dedi ki biz geldiğimizde, diyor ki dedi Özgür Özel, en düşük emekli maaşı bir buçuk asgari ücretti. Dedi ki biz geldiğimizde en düşük emekli maaşı altmış altı liraydı, asgari ücret yüz seksen dört liraydı. Kulaklarıma inanamadım ve hemen hemen dedim ki bu akşam, bu akşam beni iyi dinlesin. Değerli Çekmeköylüler, Erdoğan geldiğinde yüz seksen dört liraydı asgari ücret. En düşük S S K emeklisi iki yüz elli yedi lira alıyordu. Dediğim gibi bire bir buçuk. En düşük memur üç yüz yetmiş altı lira alıyordu. İki katı. Peki altmış altı lira kim alıyordu? Tarım Bağkuru diye bir şey vardı. Rençber Baykuru derler bizim orada. Adam yıllar önce devlete tütün satmış. Yıllar önce Panko Birliği'ye gitmiş, şeker pancarı vermiş. Üzüm vermiş Tariş'e, pamuk vermiş devlete. Onun koçanını bulursa o koçanı getiriyordu. O günden bugüne kadar sürenin primini borçlanıyordu. Ama iş kazası olmamış ya, onun primi yok. Sakatlık primi yok. O yok, bu yok. Ondan belli ödeyebileceği bir miktar ve faizsiz primler alınıp o emekli yapılıyordu. Kolayca ömür boyunca ödemese de bir sene parayı çıkarıp ödeyerek olunan ama çok küçük olan ve Türkiye'de toplam o gün on bin kişinin nüfusun yüzde sıfır birinin aldığı bir dandik emekli maaşını bulmuş o gün olan, diyor ki en düşük emekli maaşı oydu. Erdoğan, ona bakarsan bugün dört bin lira beş bin lira yetim aylığı da var. Benim dediğim en düşük emekli maaşı herkesin bildiği Türkiye'de dört milyon dokuz yüz bin kişinin, öyle on bin tane koçanla emekli olmuş rençber bağkurlusunun değil, tarım sigortalısının değil, beş milyon S G K emeklisinin aldığı en düşük maaş o gün bir buçuk asgari ücretti, bugün sıfır nokta yedi asgari ücret.